İnsanlar evlerine yiyecek, içecek götüremiyor. altı harekette yüz yirmi sekiz trilyon para kazanıyorlar diyor. Hiçbir şekilde şiddet uygulamadım. Hiçbir şekilde.
Merhaba hocam.
Merhaba, ne haber Alara?
İyiyim valla. Siz nasılsınız?
Canlı yayına girdik mi yoksa?
Ay girdik hocam ya. Canlı yayına bu hafta çok giren <laughs> oldu ama.
Yeni yıla nasıl girdik? Ya çok güldük değil mi?
Evet, ben çok eğlendim.
Ee, biz hiçbir şey tutmayarak, sevdiklerimizin ellerini tutarak girdik yeni yıla. Başka şeyleri tutmuyoruz, olur mu? Tabii ki espri yapılmış ya da orada anlık bir olaydı ama sadece böyle geçelim.
Evet.
İzleyenler de gülmüştür muhakkak. Tabii ki art niyetli bir şey değil ama çok güldük. Biz de eğlendik o videoya. Herkese tavsiye ederim, izlesinler.
Evet. <laughs> Ne güzel eğlenmiş olduk ya. Ben böyle şeyleri görünce artık mutlu oluyorum.
Evet.
İyi şeyler de oluyor hayatta diye yani.
Evet yani ama işte sevdiklerimizin ellerini tutarak girelim.
Gülüyoruz en azından. Tabii, tabii ki hocam.
Başka şeyler tutmayalım.
Evet, hemen başlıyorum gündemle.
Başlayalım.
Ortaköy Şehit Salih Aksu Ortaokulu'nda Ali Rıza Yücel adlı bir öğretmen öğrenci ders saatinde koridorda olduğu için dövüyor hocam.
Hı. Hı hı.
Yani bayağı bir şiddet uyguluyor.
Tamam.
Hocalar görüyor falan, kimse bir şey yapmıyor yine.
Hı.
Gözaltına alınmış, tabii ki serbest bırakılmış.
Yine bütün böyle adli olaylara dikkatli yaklaşmak gerektiğini her zaman söylüyorum. Tabii ki hiçbir çocuğa öyle bir şiddet uygulanamaz. Bunu, bunu kastetmiyoruz. Çünkü okullar çok tatsız yerler olmaya başladı. Yani ben Ankara'da özel kolejlerde, ortaokul kesiminde özellikle çöp kutularında yabancı maddeler, kötü maddelerin poşetlerinin bulunduğunu duyuyorum. Çocuklar arasında çok erken yaşta cinsel münasebetlerin olduğunu, tacizlerin olduğunu duyuyorum. Ben bu çocuğumuz öyle bir şey yapmıştır diye söylemiyorum. O yüzden olayın detayını bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Ha bu detay ne olursa olsun bir çocuğa bu kadar büyük bir dayak atılamaz. Yani hani kızabilirsiniz tabii ki, uyarmak gerekiyor. Bizim de benim de çocuklarım okula gidiyor. Özellikle Mert'in öğretmenlerine dediğim tek şey, eti senin kemiği benimdir. Gerçekten bu dayak atsınlar diye değil ama suçlu oldukları yerde, hatalı oldukları yerde hatalarını ortam neye müsait ediyorsa onu belirtmeleri ve uyarmaları gerekiyor. Bu uyarı biraz farklı bir uyarı, kabul, ama olayın detayını bilmiyoruz. O yüzden hani ne öğretmeni direkt suçlar ya da yerer şekilde ne de çocuğu suçlar ya da yerer şekilde davranmayalım. Olayın detayları önemli ama gerçekten teneffüste dışarı kalmış da böyle bir travmaya uğramışsa bu kabul edilebilir bir şey değil tabii ki.
Çünkü çocukluk travmaları <laughs> hiç geçmiyor yani gerçekten.
E geçmiyor, geçmiyor. Ya ben sana bununla ilgili çok kısa bir hikaye anlatayım. Daha önce bahsettiğimi bilmiyorum. Bizim okullarımızda iş teknik dersleri vardı. Bilir misin? Sen hiç bilmezsin.
Hiç bilmiyorum.
E, tel testereyle böyle kontrplaktan lambalar falan yapardık. Bildiğin el becerilerini geliştirmek için.
Hmm.
Ben çok yaşlı olduğumu belli ettim şimdi acaba.
<laughs> Bizde de şey var, teknoloji tasarım dersi vardı.
Hı. Aha işte bir benzer.
A- aynısıydı o da.
E sizde kodlama falan vardır belki. Biz de bildiğin iş teknikte böyle telle yapardık.
Hı hı.
İş teknik dersinde Servet diye çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Yıllardır görüşmedim, belki kırk yıldır, bilmiyorum nerede şu anda. Servet yaramazlık yapmıştı. Öğretmenimiz Servet'i dövdü. Ama iyi dövdü yani, onu biliyorum. Okul müdürü kim? Babam.
Aa.
Okul müdürü babam bana geldi. Öğretmen tokat atmadı. Ne kızdı ne bir şey. Bütün sınıf beni dışlamıştı. Hiç unutmuyorum bunu. Ondan sonra babama işte akşam eve gittim, dedim ki baba sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Herkese vurdular, bana niye vurmadılar falan falan. Babam öyle bir içerledi ki bu duruma. Gerçekten de babam çok idealist bir insandı. Ama onun haberi olmadan, yani benim çocuğumu dövmeyin falan demedi.
Hı.
Onun haberi olmadan böyle bir davranış. Müdür bey en nihayetinde müdürden laf yemeyeyim diye muhtemelen öğretmen biraz çekinmiştir. Rahmetli diyorum özellikle. Onu da çok severdik hocamızı. Ertesi gün öğretmen beni tek başıma çekti. Bir güzel dövdü. Ama o vurdukça yüzümde güller açıyor çünkü sınıftakilerden farkım yok.
Ay. <laughs>
Yani bazen dayak böyle şeyler de getirebiliyor.
Evet.
Ee, o yüzden eskilerde evet biz şiddet görüyorduk ama bu şiddetleri de ne zaman yanlış yapsak o zaman görüyorduk ve ciddi yanlışlar da görüyorduk.
Hı hı.
Değerlendirirken çok detaylı değerlendirmek lazım. Bu çocuğumuz için bahsetmiyorum ama bir düşün ki bir öğrenci bir genç kıza, sınıf arkadaşına tacizde bulunuyor.
Hı hı.
Burada da artık hani söz ve konuşmalar bazen yetmeyebiliyor.
Hı, tabii.
Bu benim dayak taraftarı falan olduğumu söylemiyorum. Tam tersine. Ben Merter'e hiç vurmuş muyumdur diye soruyorsan mesela, evet vurdum.
Hı hı.
Ya bu yanlış olabilir ama onu ancak o şekilde anlatabilirdim. Yanlış yaptığı için, ödevi yapmadığı için, şunun için hiçbir şekilde şiddet uygulamadım. Hiçbir şekilde.
Hı hı.
Çünkü bu yanlışlıkları yapmak zorunda. Ama bana saygısızlık yaparsa ya da annesine saygısızlık yaparsa, kardeşine sevgisizlik yaparsa bunu sözel olarak bir kez uyarırım, iki kez uyarırım. Üçüncüde de ufak bir şiddet diyelim. Kalkıp çocuğumu dövecek halim yok.
E, yani evet.
Canımdan bir parça. Ki benim Mert'leri ne kadar çok sevdiğimi sen de çok iyi biliyorsun.
Evet. Hı hı.
Ama yolda gidiyorduk. Benimle dalga geçti bir konuda. Arabayı sağa çektim. Tokatına işte amacım zaten uyarı anlamında dokundum diyeyim. Ve bana bir daha o hareketi yapmadı. Doğru, yanlış bilmiyorum. Ben dünyanın en iyi babası değilim, öyle bir iddiam da yok. Ama bazı çerçevelerde çocukları oturtabilmek için bazen ufak dokunuşlar gerekebiliyor değil.
Bence hiçbir anne de böyle düşünmüyor deyip ben de geç öyle geç.
Sen, siz öyle düşünebilirsiniz, ben de böyle düşünüyorum.
<laughs> Evet, o.
Kızanlar çok olacak bu videoya.
<laughs>
Kızın ne diyeyim, yalan söyleyemem.
En azından dürüstsünüz hocam, evet. O çok o çok güzel bir şey.
Hiç hayatım boyunca yalan söylemeyi nefret ediyorum yalandan. En çok, en sevmediğim şey yalandır ve Merter'e bunu defaten söylüyorum.
Evet, biliyorum.
Oğlum vazoyu kırdım. Baba cep telefonunu ortadan ikiye ayırdım. Hiçbir problem yok. Arabayı çizdim. Hiçbir problem yok. Bu arabayı kim çizdi ya da telefonu kim kırdı vallahi bilmiyorum dediği anda, yani yalan söylediği anda affım yoktur burada. Onu net söyleyeyim.
Evet, o çünkü yalan çok devamlı getiren bir şey.
Evet, çok kolay devamı gelen bir şey.
O yüzden. Evet.
Hayır Deme Sanatı gibi birçok kitap var biliyorsun.
Hı hı.
Onları da çok beğeniyorum. Yalan Söylememe Sanatı diye bir kitap yapmak gerekiyor. Çünkü yalan bir sürü Olumsuzluk doğuruyor ve insanların yalana alışmaması gerekiyor. Bu yüzden benim için çok önemli.
Habertürk yazarı gazeteci Muharrem Sarıkaya teknikerine tokat atıyor. O videoyu izlemişsinizdir mutlaka.
İzledim, izledim.
Anlamsız geldi bana. Neden dedim içimden yani. Neden şu an böyle bir şey yapıyorsun? Ve çok eleştirildi tabii.
Gerçekten beyefendinin, gazeteci beyefendinin yerine kendimi koydum. Böyle gerçekten zor sabretti. Yani onu net söyleyeyim. Adam defaten çalışmıyor mikrofonum diyor. Karşısında bir belediye başkanı konuşmaya devam ediyor ama onun sesi gelmiyor. Etrafına bakıyor, birisi yardıma koşmuyor. Halledemiyorlar. Tabii biz kamera arkasını görmüyoruz ama gerçekten o baskı altında bir hareket yapıyor. Kesinlikle yanlış bir hareket ama o videoyu izleyenler o beyefendinin baskısını da görsünler olur mu? Çünkü baştan sona ben çok hızlı empati kuran bir insanım. O adamın orada çırpınışlarını, çalışmıyor, çalışmıyor deyip mikrofonunu devamlı göstermesini, o anı görüyorum. Tabii ki bu bu değil. Bunun cevabı kalkıp tokat atma değil tabii ki. Ama adamın da çırpınışlarını görünce acaba ben ne yapardım deyip ya böyle herhalde o mikrofonu alır yere fırlatabilirdim ben de. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Adama fırlatmazdım ama çünkü gerçekten çok zor durumda. Karşıda da bir belediye başkanı var. Eski bakan. Devamlı konuşmaya devam ediyor. Ya orası da çok ilginç. Yani burada bir şey oluyor, ciddi bir olay. Orada mesela Muharrem Bey şunu da yapabilirdi. Ya bir dakika kusura bakmayın, mikrofonumda problem var. E bir değişiklik yapmam gerekiyor. O yüzden sizden biraz rica ediyorum, biraz vakit deyip vakit kazanabilirdi.
E tabii.
En azından ya da personellerine vakit kazandırabilirdi.
Hı hı.
Ki oluyor böyle şeyler. Bizim işte bugün de çekimimizde birçok planımız vardı.
Tabii ki.
Bazı planlar bozulunca hemen öfkelenip sinirlenip nasıl olmayacak yerine bakarız, sorun değil, biz başka şeyi çekeriz diye devam ettik. Yine haftadan kalanları çekiyoruz.
Hı hı.
E, o yüzden e, biraz sakin olmak gerekiyor. Ama iş yükü, stres de bazen olumsuz davranışlara neden olabiliyor. Bu bir affedici faktör değil.
Hı hı.
Yanlış, kesinlikle yanlış, kesinlikle yanlış. Ama zaten beyefendi yanlışını kabul etti ve istifasını verdi. Çok temiz bir açıklama. Yaptığım hareketten dolayı herkesten özür diliyorum. Bunu şöyle yapanlar da var. E yapmış olabilirim, ne olacak?
Hah. E, pişkinlik yapanlar var, evet.
Ya da e, pişkinlik yapanlar da var. Çok onurlu, gururlu bir duruş sergiledi bence.
Evet, bence de öyle.
E, mesleğinden, bulunduğu yerden istifa etti. Özür dileme gibi düşünebiliriz ki özür de diledi zaten.
Tabii.
Açık açık söyledi.
Tabii.
Yaptığı yanlışın hatasını, cezasını da çekti. O yüzden çok da fazla bize laf söylemek düşmez.
Evet. Bir tane genç kız, ismini hadi söylemeyeyim, uçak biletini paylaşıyor, fotoğrafını.
Evet.
Üzerine de hoşça kalın gidiyorum ben diye bir yazı yazıyor.
Tamam.
Yani öyle bir replik var ya, kullanılır, hoşça kalın gidiyorum ben diye.
Evet, evet, evet.
Ve bunun üzerine kıza Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, kurum ve organlarını alenen aşağılama, halkı kin ve düşmanlığa sevk etme iddiasıyla soruşturma başlatılıyor.
Ben gidiyorum, saygılar sunuyorum sizlere, öpüyorum. Ee, Her şeyimle buradayım, geri döneceğim filan demen lazım.
Demek ki öyleymiş.
Çok komik. Çok komik, evet. Memlekette o kadar çok bu memlekete ihanet eden, bu memleket hakkında kötü konuşan insanlar var ki şöyle bir geçmişi açsınlar bir yirmi yılı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, demokrasiye o kadar çok hakarette bulundular ki. Ya hoşça kalın, ben gidiyorum, çok basit kalıyor bunun için. Tabii ki yine önceki paylaşımlarını bilmiyorum.
Evet.
Gerçekten devlete zeval verecek bir şey yaptı mı? Yaptıysa ben de karşısındayım. Ama bu cümle üzerine yargılandıysa yok, o kadar da değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bizim devletimiz bu yeni nesli anlamakta niye bu kadar zorluk çekiyor? Yani bu kadar normal mi anlamamayı istemek? Yani hoşça kalın gidiyorum ben. Ben olsaydım güle güle yazardım altına ya. Güle güle yazardım.
Mesela, mesela.
Anlatabildim mi? Hoşça kalın gidiyorum bene, ben neyi yargılayacağım? Güle güle derdim.
İşte mesela aslında Mansur Yavaş'ı falan milletin, insanların bu kadar kabul etmesinin sebebinin de ben tam olarak bu olduğunu düşünüyorum hocam. Çünkü o bizi anladı. Yani gençlerin bu kadar sevmesinin sebebi bu. İşte mesela gitti bir Twitch yayınına konuk oldu.
Hı hı.
Ya da işte oradan bir kızı gördü, ona cevap verdi. Ya da tweet atmış herhangi bir kıza cevap verebiliyor, tweetini beğenebiliyor.
Evet. Evet. Evet, evet.
Yani hani bizimle aynı şeyleri yapmaya çalıştığı için mesela ben bu kadar benimsendiğini düşünüyorum.
Evet işte sorun burada zaten. Ya ben sana bir olay anlatayım. Yıllar önce, bir altı yedi sene önce bir araç satacağım. Aracı ilana koydum e, malum sayfaya, sarı sayfaya, sahibinden nokta com'a işte. <laughs> İlanı koydum. Arabayı almak isteyen bir genç on sekiz yaşında bana mesaj attı. Bu fiyata verir misin? Ben de gayri ihtiyari cevapladım. Boş boşuna cevapladım ama pazarlık etmeye başladı. Pazarlık bitti. Eşinin hamile olduğunu öğrendim. Eşi için aldığını öğrendim. Yeni çocuğu için. Ama mesajlaşıyoruz ya. Devamlı mesajlaşıyoruz.
Hı hı.
Ya bir arayayım, bir gerçek mi değil mi? Biz korkuyoruz. Eski nesil mesajlardan, mesajlarda edilen kelimelerden korkuyoruz.
Tabii.
Mesajlaştık falan. Adam sabah arabayı almaya geldi, hala mesaj atıyor. Ben ner- geldim, siz neredesiniz diye. Yani e, gençleri anlamak gerekiyor.
Evet.
Gençler bilgisayar başında vaktini geçiren grup ve bunlar en büyük tepkilerini dijital yönden cevap veriyorlar. Evet, bu ülkede belki yaşamaktan mutlu olmadığı için gidiyor. Belki o amaçla attı.
Hı hı.
Kötü bir şey değil ki. Kızda bir kötülük yok. Kendimizde aramamız lazım. Kızım nereye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Bunun üzerine dava açıyoruz.
O öğretmen serbest bırakılırken bu kızın hakkında soruşturma başlatılmasına ben bir de çok kızıyorum yani asıl.
Yani aslında bu ikisini bir beraber karıştırmamak lazım. Ben o konuda seninle aynı fikirde değilim ama bir yargı yolunun açılmasının bile doğru olmadığını düşünüyorum. Bu çok ilginç.
Evet, tabii.
Bir insan hakkında bir şikayette bulunuyorsan, ben Berk'in Alara'yı dövdüğünü gördüm diye bir şikayette bulundum. Savcı bunu kovuşturmaya, yani bunu dava açmaya gerek duymayabilir ve olayı kapatır. Hakimlerimiz, savcılarımız da bazı şeylerden çekindikleri için özellikle bu tweet'i ya da bu yazıyı okuyan, bürokraside önde gelen biri ise bu şikayeti verdiği zaman hayır diyor, davayı açarım. Ya bu dava açılacak bir şey değil ki. Hoşça kalın, ben gidiyorum demiş.
Nevşehir'deki bir A V M'de bir tane kadın yılbaşı ağacını oraya süslemişler.
Hı.
Tabii ki bütün A V M'leri süslüyorlar.
Hı.
Yılbaşı ağacı durup dururken ben bunu burada istemiyorum, ben bunu yıkarım, bu mesele burada kapanmayacak gibi sözlerle tepki gösteriyor.
Sorun ne? Yılbaşı ağacıyla ne derdi var ki?
İşte bilemiyorum, yılbaşı ağacının orada olmasını uygun görmemiş.
Sen yılbaşı ağacını görünce muhtemelen dini yönden yaklaşmaya çalışmıştır diye tahmin ediyorum.
Evet. Evet.
Ben yılbaşı ağacını görünce, ben Müslümanım bu arada belirteyim. Ben yılbaşı ağacını görünce Hazreti İsa aklıma gelmiyor. İncil aklıma gelmiyor. Evet, ecnebi yani yurt dışından gelen bir adet olabilir. O süslenmiş ağacı görmek beni mutlu ediyorsa niye yapmayayım ki? Benim evimde yılbaşı ağacı yok, onu da söyleyeyim. Ama diğer yönden baktığımda e, yılbaşı ağacı beni rahatsız etmiyor. Niye rahatsız ediyor? Bunun da altında ekonomik kriz var. Ciddi söylüyorum Alara, ne alaka diyeceksin. İnsanların tahammülü kalmadı. Tuvalet kağıdına yüzde üç yüz zam gelmiş, ona tepki gösteremiyor. Yılbaşı ağacına tepki gösteriyor. Eşinden çok özür diliyorum ama travma görüyor, dayak yiyor. Gidiyor ona tepki gösteremiyor. Gidiyor o yılbaşı ağacına tepki gösteriyor. Babamın hep dediği bir laf vardı. Harman döneminde tarlaların biçildiği, ürünlerin alındığı dönemdir. Babam derdi ki hep aman oğlum kasketli bir adam görürsen dikkatli ol derdi. Baba niye derdim? O kasketli dedi köylüdür derdi. O köylü dedi şimdi buğdayını bozduracak. Buğdayı bozdurduğu buğdayı evine bile götüremeyecek parasını. Çünkü onunla yıl, aylardır aldığı borçları ödeyecek. Kafasında bir milyon tane işlem var şu anda. Aman dikkatli ol. Sana bir şey söylerse de sakin ol. Beni uyarırdı.
Hmm.
Önlem almak gerekiyor. Akıllı insan bela gelmeden sezer diye defaten söylüyorum. Babamın lafıdır.
Evet.
Oradaki yılbaşı ağacı ne oldu da sana ne dokundu da sana ne yaptı?
Ki mutlu oluyoruz hocam ya gerçekten.
Ama evet yani ama işte oradaki kadının tepkisini de şöyle, yılbaşı ağacına değil onun tepkisi. Belki gerçekten evine zor ekmek götürüyor.
Mutlaka.
Belki gerçekten çok zor durumda maddi olarak. Ben her gün haberlerde izliyorum. İnsanlar evlerine yiyecek içecek götüremiyor. Çocuğumun karnını suyla doldurmaya çalışıyorum diyor. Böyle bir anne belki oradaki yılbaşı ağacını bir kutlama gördü ve kendi kendine çok üzüldü. Belki de o yüzden kadını tanımıyorum ama e, yılbaşı ağacı ışıklı olunca fena durmuyor. E, yılbaşına girdiğimizi gösteriyor.
<laughs>
En azından belki böyle biraz ışıklarla beraber yeni yıla bir umut, güzellik katıyor diyebiliriz.
Evet.
Yoksa biz yılbaşı ağacının altında kurban da kesmiyoruz.
Evet.
İncil'den ayetler de okumuyoruz. Dinimizi de değiştirmiyoruz. Baştan belirtelim.
Evet. Euro ve dolar düştü. Yine tahminlerinizde yanılmadınız.
Evet.
Gerçekten sizi ekonomimizin başına getirmek istiyorum.
Ben biliyorum bu işi. Ben biliyorum bu işi.
<laughs>
Pazartesi dedim ki moralinizi bozmayın dedim. Gün doğmadan neler doğar dedim.
Evet.
Alara ertesi gün annem arıyor. Telefonu açtım. Oğlum diyor böyle tüyo alıyorsun da bize niye söylemiyor? Anne nereden alayım tüyoyu dedim ya. Ben nereden tüyo alabilirim? Benim böyle bir tarafım yok. Hükümete yakın da ya da muhalif tarafta da bir tarafım yok.
Hı hı.
Biliyorsun sen de beni.
Evet.
Sadece tahminler yürütmeye çalışıyorum. Kalbimden genellikle kötülük geçmiyor Alara. O yüzden tutuyor.
Evet.
Niyeyse tutuyor yani. Ama hani buna göre e, dolarlarım var da bozdun T L'ye mi geçtin? Dolarım da yok, T L'm de yok. Hani acı nasıl bir durumum da yok. Öyle bir derdim de yok. <laughs> Çok şükür kazanıyorum. Kazandığımı çocuklarımla beraber yiyen bir insanım. Ama e, Öyle bir hareket de yapmadım yani, banka işlemlerine de bakabilirler. Tüyo alsa bu adam her şeyini şuna yatırır, her şeyini buna yatırır.
E, tabii.
Ya da illa parası olmasına da gerek yok.
Tabii.
F X işlemler var. on katı, yirmi katı işlemler yapabiliyorsun.
Hı hı.
Onları yapardım.
Tabii.
Ama ben insanların böyle bir anda üzüldüğünde, canı sıkıldığında diyorum ki bir sakin olun, bir sakin olun. Elbet bunun bir çözümü vardır. E, şimdilik evet, Cumhurbaşkanımız bununla ilgili geçici süreyle de olsa bir çözüm buldu. E, beni mutlu etti, açık söylüyorum. Ben şimdi eleştirirken eleştirip de e, güzel bir şey olduğunda da hak vermeyecek değiliz. Doların yükselmesiyle morallerimiz çok bozuluyor. Çünkü paramız değersizleşiyor. Bu da bizim canımızı sıkıyor.
Ya.
Anlatabildim mi? O yüzden doların tekrar düşmesi, reel kurlar mı değil mi bilmiyorum. Daha düşecek mi çıkacak mı bilmiyorum. Buradan amcamın çocuğuna sesleniyorum. Her akşam abi ne olacak dolar diye yazma bana, bilmiyorum.
<laughs>
Gerçekten bilmiyorum.
Hocam artık o şansınızı kaybettiniz.
Ee, ama evet, yani herkes diyor ki bu kadar bildiniz, bu kadar bildiniz diye paranızı şuna yatıralım diye diyelim o zaman.
Bu kadar bildikten sonra size kimse inanmayacak. <laughs>
Hiçbir öyle bir yatırım tavsiyesi yok, bilmiyorum çünkü.
Hocam baştan söylesek bu arada, o, o şeye girsek böyle oturup burada paranızı şuna yatırın buna yatırın kaç tanesini zengin edermişiz.
Sadece evet iyiyiz.
Keşke deseymişiz yani böyle bir şey.
Ama işte yatırım tavsiyesi vermiyoruz hala da.
Evet tabii ki işte yani öyle bir şey yapmıyoruz da.
Ama bundan sonra izleyenler arada tiyolardan böyle çekiştirebilirler.
Bence de.
Yok öyle bir şey, şaka yapıyorum.
<laughs> Hayır, buradan bir sonuç çıkarılsın bence ya.
Sadece biz
Sizin söyledikleriniz demek ki çıkıyor yani. Ben olsam bir çıkarım yapardım kendi adım.
benim
Ben yapıyorum.
çıkarım yap da yatırım yapma, olur mu?
<laughs>
Benim söylediklerime göre yatırım yapma. Çünkü zarar edersen ben kahrolurum. Çünkü çok hızlı empati yeteneğim var dediğim gibi.
Evet, evet, evet.
Ee, senin zarar ettiğini görmek beni çok mutsuz eder. O yüzden çıkarımlar yapabilirsin, ona göre hareketleri yapabilirsin ama yatırım yapma. Çünkü eğer bilseydim ben şu anda hekim değil, işte bilmem nerede.
<laughs>
Çok güzel bir Özgür Demirtaş diye bir ekonomist var. Çok da severek izliyorum kendisini.
Evet, evet.
Diyor ki sayfalar açılıyor, işte paranızı bire yüz katlayacağız vesaire diyor. İşte on milyon dolara şu kadar sürede kazandım diye reklamlar yapılıyor diyor. Bir hesap yaptı. Çok güzel bir videosu var. Onu izlesinler. Çok detay anlatmayayım. Videoyu trollemiş olmayalım. Ama bir hesap yapıyor. Birden altı hareket. Birinci hareketle altı hareket arası her doğru harekette bir T L'den başlıyor. Parayı yaklaşık altı harekette yüz yirmi sekiz trilyona çıkartıyor. Eski parayla, yeni parayla milyara çıkartıyor.
Oo,
Diyor ki bunlar gerçekten bilse, bu hareketleri önceden, yatırımları önceden bilse altı harekette yüz yirmi sekiz trilyon para kazanıyorlar diyor. Gerisini siz düşünün diyor. O yüzden yüz yirmi sekiz, yüz otuz, yüz kırk trilyonlar kazandım, on trilyon bankaya attım.
vay be.
Böyle bir yatırım bilgisi olan yoktur. Yoktur. Çünkü yatırımın kendisi risk içerir. Yatırımlarda risk alabilen bir yapım yok. Ben huzuru seviyorum. Riskli, agresif, İşte param şöyle olsun böyle olsun diyenlerden değilim. Öyle olup çok zengin olan, çok başarılı olan insanlar var. Dünyanın en zengin insanıyım. Çünkü iki tane sağlıklı evladım, bir tane çok sevdiğim eşim ve güzel bir yuvam var. O yüzden dünyanın en zengin insanıyım. Bunun üzerindeki zenginliklerle de e, umurumda değil diyebilirim.
Buraya bir nazar boncuğu koyuyoruz biz şu an.
Ben aldım eve, evin girişini aldım.
Çünkü, çünkü maşallah demek istiyorum ben de.
Çok...
Ben nazara çok inanıyorum çünkü hocam.
Evet. Evet, Kalem suresinde geçiyormuş en fazla nazar. Onunla ilgili çok güzel bir nazar boncuğu aldım.
Hı hı. İyi yapmışsınız.
Şimdi kırılırsa bu videoyu çekerken demek ki ciddi nazar var. Ama bana nazar değdireceklerini de zannetmiyorum ya.
Evet.
Bak, bakan gözlerle alakalı.
O bir iyi niyete de olabiliyor ama iyi.
Çok zor be.
Hocam o gerçekten ama o enerjiyle alakalı, ya da enerjiye dönelim yine.
Oğlum yapıyor. Nazar boncuğu aldım, evin girişini astım. Alara Merter geldi. Keşke benim olsaydı diyor. Dedim ki oğlum deme böyle, keşke benim olsaydı.
<laughs>
O var ya sahne.
Evet, evet.
Ee, yani herkese benden çok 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 daha fazla para, çok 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 daha güzel eş ve evlatlar versin. Benim kimsede gözüm yok. Kimsenin de bende olmasın.
Evet. Kimsenin de evet siz de olmasın bence de.
Bende olmasın gözüm.
Videoyu da böyle kapatalım bence.
Kapatalım, kapatalım.
Çok güzel bir haftaydı yine. Bence kötü şeyler konuşmadık.
Evet, dolar düştü. Genel anlamda kötü şeyler konuşmadık.
Evet.
Ee, güzel bir hafta.
Ekonomiden şişmedik.
Daha güzel olacak, daha güzel.
<laughs>
Umudu, ümidi kaybetmeyelim.
Evet.
Çok daha güzel olacak.
Evet, artık ben inanıyorum size. Ben, ben artık bu konuda da her konuda da size çok inanıyorum hocam.
Aynen öyle.
Herkes de onu tavsiye ediyorum.
Aynen öyle. Yakında Medium Mert diye çıkartma ismimi de.
Yok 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 o kadar da değil.
Ha, tamam, tamam.
Yok lütfen. Onun sınırını ben ayarlayacağım. Siz merak etmeyin.
Tamam, sen ayarla beni.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkür ediyorum ben de sana ve izleyenlere.
Evet, haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.